Toprağı deldim, güneşi gördüm, rüzgara değdim, sana geldim. Doğadan siyah çay, sıcak bir çay demler misin? Yudum yudum içer misin? Bana hoş geldin der misin? Doğadan siyah çay.
Çay keyfi şimdi başlıyor. Çay artık doğadan.
Umudu, aşkı, direnişi, çaresizliği ve başarıyı birlikte yaşayacaksınız.
Yıllarca hesap verdim sana baba. Bu benim hayatım.
Hayat Bağları, hayatın ve umudun öyküsü.
Size inanıyorum, güveniyorum.
Başrollerde Melek Baykal, Selçuk Özer ve Arzu Yanardağ. Hayat Bağları bu akşam Showmax'te. Hanımlar, yepyeni, içten, benzerlerinden çok ama çok farklı bir program sizleri bekliyor. Yeniden başlasın.
Sağ, sol, sağ, sol.
Tertemiz yine aydınlık bir ten yaptık.
Vur, aç.
Gerçi amcanın saçlarda sorun var yani.
Hanımlar! 4.
Bu sözü ben genelde güzel kızlardan duymayı tercih ediyorum yani. Zaten ben o yüzden bu programa katılıyorum.
Yoğurdu, süzülmüş yoğurdumuza yumurtayla çırptık, onu da karıştırdık. Ben kimseye vermem bunu.
Güne keyifli bir başlangıç için Nergis Kumbasar ve Evren'in sunduğu Yeniden Başlasın Showmax'te.
Showmax. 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 Showmax.
10, 20, 30, 40. Koca olan bırak saymayı. Bir sürü geyik dakikası geliyor.
Vodafone'dan birinci yıl sürprizi. Geyik muhabbeti için telefonunu açık tut, gelen mesaja cevap ver, hediye dakikalar senin olsun. Geyik candır. Vodafone, anı yaşa.